Her sene bu dönemlerde açığımızdan deniz anaları batıya doğru bir geçiş yapıyor. Özellikle Suriye, Lübnan, bizim İskenderun bölgesinde çoğalan deniz anaları açığımızdan akıntılarla devam ediyor. Geçişi devam ediyor buradan. Bu geçiş Mayıs, Haziran ayına kadar devam eder. Ama Haziran ayına doğru bu geçiş tamamlanacak ve oldukça nadir görülmeye başlanacak. Şu anda geçişin en yoğun olduğu dönem. Rüzgarlarla, şeylerle de kıyıya geliyor. Şimdi yüzey suyunu poyraz hava, poyrazlık hava açığa doğru sürüklerken, kıyı suyunu açığa sürüklerken alttan da yani açığın suyunu alttan da kıyıya doğru çeker. Bir yer değişim. Rüzgar akıntısının yarattığı bir yer değişim. Bu nedenle açıktan geçen deniz analarını kıyıya doğru çekmeye başladı. Dolayısıyla geçiş devam ediyor. Şu anda açığımızdan geçen deniz anaları da bayağı büyük, büyümüşler yani çok büyümüşler. Şimdi ana akıntılar biliyorsunuz Kuzey Afrika kıyılarından Nil Nehri'nin önünden gelen akıntılar İsrail, Mısır kıyılarını, İsrail, Lübnan ve Suriye kıyılarının ve bizim İskenderun Körfezi'nin içinde dönen akıntılar tekrar Anadolu kıyılarından batıya doğru yönlenir. Bu ana akıntıda bu deniz anaları şu anda mevcut. Yoğun bir şekilde Doğu Akdeniz'de var. Bizim buradan geçiş sırasında yörüngeden çıkanlar, ana akıntıdan çıkanları zaman zaman burada görmeye başlıyoruz. İnsan dokunmadığı sürece bir risk yok. Zaten turizm sezonuna doğru da geçiş tamamlanacağı için şu anda bir riskimiz yok. Çok nadir olarak belki temas edebilir. Balıkçılarımız için risk olabilir. İşte balık avlarında risk oluşturabilir. Balıkçıların eline yüzüne temas edebilir. Bunun haricinde başka bir risk yok. Zaten plaj sezonu olmadığı için de bir sıkıntı yok. Ama denize giren insanlarımız, girmek isteyenler beyazlığı suyun altında bir beyazlığı gördüğü anda uzak durmaya çalışsınlar. Geçen deniz anası türü bizim Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçiş yapan Rhopilema nomadica dediğimiz iri bir deniz anası. Bu deniz anası nomadik zaten başıboş, sürüklenen, serseri anlamında. Rhopilema da, nomadica da o anlama geliyor. Dolayısıyla deniz anaları bu açıktan şu anda geçişinde.
Bir hocamız geçen haftalarda dokundu. Kollarında yanmalar var. Fotoğrafını bana gönderdi. Böyle durumlarda yapılacak şey sirkeli, amonyaklı, özellikle sirkeli hemen o bölgeyi sirkeli suyla yıkaması gerekiyor. Yahut da amonyakla yıkaması gerekiyor. Tatlı su değdirmesinler. Baloncukları var. Nematosit dediğimiz zehirli toksin içeren baloncukları var. Onları patlatabilirler. Tatlı su az yoğun olduğu için, deniz suyu da çok yoğun olduğu için patlayabilir. Daha da etkili olabilir. Genellikle alkollü, sirkeli sularla yıkayacaklar. Öldürücü bir etkisi yok. Sadece vücutta yakıyor o bölgede su toplayıcı, su toplanıyor, kızarıyor o bölge, yakmış oluyor. Özellikle kıyıya vuranlara çocuklarımız, insanlar eline alıyor. Eldeki deri kalın olduğu için ele pek fazla etkili olmaz. Ancak yüzüne gözüne sürerse çok büyük tahriş yapabilir. Bunlar girdilerin fazla olduğu, besinin fazla olduğu, besin tuzlarının fazla olduğu yerde olur. Biraz kirliliğin olduğu yerde olur, öyle söyleyelim. Dolayısıyla bizim bu bölgemizde henüz bir sıkıntı yok.